Kronik kalp damar, şeker gibi hastalıkların Alzheimer hastalığına yakalanma riskini arttırdığını ifade eden uzman doktor Seher Kakdaş, Alzheimer hastalığının henüz bir tedavisinin olmadığını, hastalığın ilerleyişi üzerindeki engelleyici olduğunu tespit edilen tedavilerin mevcut olduğunu söyledi.
Alzheimer hastalığı halk arasında bunama olarak bilinen demans hastalığının en yaygın görülen türüdür. İleri yaş bir beyin hastalığıdır ve nörodejenerasyon olarak bildiğimiz beyin hücrelerinin zaman içerisinde kaybı söz konusudur. Hastalığın risk faktörleri, öncelikle risk faktörü yaşlanmadır. En çok 65 yaş üstü bireylerde görülür. Genetik yatkınlık da risk faktörü oluşturur. Birinci derece yakınlarında Alzheimer hastalığı olanlar Alzheimer hastalığına yakalanma açısından daha büyük bir risk altındadırlar.
Uzman Doktor Kakdaş, Alzheimer hastalığının erken evresi ve orta evrelere yakın evrelerde tedaviye başlandığı zaman daha net sonuçlar alınabileceğini ve hastanın gün içerisinde fizik tedaviyle egzersiz kapasitesinin artırılması, beslenme şeklinin düzeltilmesi, özellikle Akdeniz tipi beslenmenin Alzheimer hastalarına önerdikleri bir beslenme şekli olduğunu kaydetti.
Alzheimer'ın ne yazık ki henüz bilinen kesin bir tedavisi yoktur. Fakat hastalığın ilerleyişi üzerinde engelleyici olduğu tespit edilen tedaviler mevcuttur. Özellikle hastalığın erken evresi, orta evreye yakın evrelerinde tedaviler başlandığı zaman daha net sonuçlar alınabilmektedir. Hastanın günlük yaşam aktivitelerinde destekleyici bir takım tedaviler de mevcuttur. Hastanın gün içerisinde fizik tedavi desteğiyle egzersiz kapasitesinin artırılması, beslenme şeklinin düzeltilmesi, özellikle Akdeniz tipi beslenme Alzheimer hastalığında önerdiğimiz bir beslenme şeklidir. Erken evresinde hasta günlük yaşam aktivitelerini genellikle basit yönlendirmelerle sağlayabilir. Hasta yakınının eğitimi bu anlamda da önemlidir. Hastalığın orta evrelerinde hastada okuma, konuşma bozuklukları olabileceği için bu anlamda biraz daha birinin eşliğinde bu tür etkinlikleri yapması önerilir. Hastalığın ileri evresi dediğimiz artık günlük yaşam aktivitelerine tamamen bağımlı olduğu bir durumda artık yani bu hastalarda bakım, günlük bakım dışında yapılabilecek pek bir şey yoktur.